Merhaba arkadaşlar, ben Sinsi. Bu videoda tekrar size rate ayarlarınızı nereden yapacağınızı anlatacağım. Son update'ten sonra biraz değişti. Bayağı bir insan sorun yaşıyor. Rate ayarlarınızı yapabilmeniz için öncelikle ya server'dan çıkmanız gerekiyor ya da spec'e geçmeniz gerekiyor. Spec'e geçmek için önce M tuşuna basıyorsunuz, sonra 6'ya basıyorsunuz. Eğer illa serverdayken yapacaksanız. Yoksa oyuna girdiğiniz ilk bu ekranda da yapabilirsiniz rate ayarlarınızı. Bunun için şu anda ekranınıza çıkan birin solundaki tuşa basacaksınız. Escape'in altındaki birin solundaki ufak bir E var ya da çift tırnak, klavyenizde nasıl gözüküyorsa artık. Normalde konsol oradan açılıyor bastığınızda. Ama sizde ona bastığınızda açılmıyorsa Options'a geleceksiniz. Burada klavyedeyken Advanced, yani gelişmişe tıklayacaksınız ve şu geliştirici konsolunu aktifleştir yazılı yeri tikli olduğunu kontrol edeceksiniz. Yoksa eğer buraya tik koyduktan sonra OK diyorsunuz ve Apply diyorsunuz. Eğer bunu yaparsanız bundan sonra o birin solundaki tuşa bastığınızda konsol açılacaktır. Ve konsol açıldığında buraya işte rate değerlerinizi yazacaksınız. Rate 25.000, CL CMD rate 100, Türkklan'ın yeni rate'leri 100, CL update rate 100 şeklinde. Bunları yazacaksınız ve ondan sonra oyuna gireceksiniz. Bunu yapabilmenizin diğer bir yolu da bir CFG hazırlamanız. Hani her seferinde böyle uğraşmak istemezsiniz. Normalde CFG'niz yoksa gerçi bir kere yazsanız yetiyor ama her girdiğinizde tekrar tekrar böyle bir sorun yaşıyorsanız CFG'nizi düzeltmeniz gerekiyor. Onun için de Counter Strike Source klasörüne gireceksiniz. Şu başı sizde biraz farklı olabilir. C olabilir ya da x86 yazmayabilir. Ama gerisi böyle Steam, Steam Apps Common, Counter Strike Source, C-Strike klasörünün içinde CFG'ye giriyorsunuz. Ve burada yoksa bir autoexec CFG diye dosya oluşturacaksınız. Bunun için de Notepad kullanmanız gerekiyor. Windows'ta nereden Notepad açacağınızı göstermeyeceğim. Onu kendiniz bulursunuz zaten. Benim CFG'yi şöyle bir kopyalayalım. İçini boşaltalım şimdilik. Ki size göstereyim. Buraya autoexec.cfg diye bir dosya oluşturacaksınız. Sizinkinin içi boş olacak tabi. Ve bunun içine yine aynı şeyleri yazacaksınız. Rate 25.000, CL CMD rate 100 ve CL update rate 100.
Ve bunu dosyaya kaydedeceksiniz. Yapacağınız bundan ibaret. Dosyanın sonunun CFG olmasına dikkat edin. TXT olarak bırakmayın Notepad'de. Onda nasıl yapacaksınız? Notepad'e bunları yazdıktan sonra dosya diyeceksiniz. Kaydet diyeceksiniz siz. Ben dosya olduğu için farklı kaydet diyorum. Ve burada kayıt türünü tüm dosyalar seçip ondan sonra buraya tam ismini yazarak kaydedeceksiniz. Bilginiz olsun. Yoksa sonunda bir de txt yazar. cfg.txt yapar. Şöyle göstereyim. Kaydettiğimde gördüğünüz gibi autoexec.txt yaptı. Txt olmayacak, uzantısı cfg olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olur.